Başlıyoruz. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir dur.
Mücahit arada topu yağla.
Top atışı dediğimizde hep beraber.
Abi az şöyle geçsin.
Az şöyle eğil ha. Top atışı. Top atışı. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sol bir vur. Sol bir vur. Sol bir vur. Top atışı. Top atışı. Tek ses. Top atışı. Çavuş vur. Çavuş vur. Çavuş vur. Çavuş dur. Sol bir vur. Sol bir dur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sol iki vur. Sol iki dur. Sol üç vur. Sol üç vur. Sol üç vur. Sol üç vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Top atışı. Tek ses. Top atışı. Sol üç vur. Sol üç. Gel.
Abi kaza
Yavaş. Yavaş. Top atışı dediğimde tek ses çıkacak. Bak. Yavaş dur oğlum. Ne yapıyorsun?
Kaldırdım da bir şey yapmadım ya.
Yavaş. Yavaş. Top atışı. Tek ses bak. Tek ses. Top atışı. Tek ses. Top atışı. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ iki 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 dur.
Yavaş vur.
Sağ iki vur. Sol bir vur. Sol bir vur. Çavuş vur. Çavuş dur. Sol bir vur. Sol bir vur. Sağ iki vur. Ha, ikisi birden.
Geç be yaptım seni.
Top atışı. Top atışı. Sağ bir vur. Yavaş.
Geç abi.
Tamam doğru.
Murat abi.
Murat geç Murat.
Abi cesaret. Anam ne biçim vuruyor?
Bak öyle durma. Şöyle uzan ha. Top atışı. Tek ses. Top atışı. Top atışı. Sağ bir vur. Sağ iki vur. Sağ üç vur. Çavuş vur. Çavuş vur.
Sağ üç vur.
Hayır vur dedim.
Mücahit bir yağlı. Yağla yağla.
Bence de gözü çıkartın Mücahit.
Gözünü çıkaralım mı?
Gözünü falan şimdi.
Top atışı.
Olmaz abi.
Bırak şimdi telefonu. Tek ses. Top atışı. Top atışı. Top atışı. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ bir dur.
Allah ben buraya.
Sağ iki vur. Sağ iki dur. Sol iki vur. Sol üç vur. Sol üç vur. Sol üç dur. Sağ iki vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Çavuş vur. Çavuş vur.
Sonuç nedir?
Geç geç.
Ulan ses gel. Ses. Gözlüğünü takma 5 dakika bekle.
Buna vursak hep gider.
Ya yeter ben burada.
Biraz şöyle da vuralım. Bir de bu bizim köy değil ya.
Top atışı. Tek ses. Top atışı. Tek ses. Top atışı. Top atışı.
Olmadı bir daha.
Top atışı. En son kim vurdu? Top atışı. Bak ses gelmiyor. Tek ses çıkacak. Top atışı. Sağ iki vur. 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 Sağ iki dur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Sağ iki vur.
Ben şuna bir vuramadım.
Muhammed ne biçim
Evet, son dönüş.
Top atışım var ama. Yakaladım ya.
Sol bir vur. Sol iki vur. Sol üç vur. Çavuş vur. Sağ üç vur. Sağ iki vur. Sağ bir vur. Top atışı. Top atışı. Tamam, teşekkür ederim.